Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Minecraft'ta Hunger Games oynuyoruz. Girelim. Videoyu kazansam da kaybetsem de oynayacağım. Yani atacağım. Pek iyi değilim ama. Hadi şansa. Hadi bakayım. Ne zaman? Arkadaşlar istiyorsanız ben bir burada videoyu durdurayım. Başlayınca tekrar açarım ve hoş. Döndüm arkadaşlar. Devam ediyoruz. Şimdi birazdan maç başlayacak. Yani oyun. Birazdan başlayacak. Hadi bakayım. 4, 3, 2, 1. Hop başla. Şuradan şunu al. Şuradan şunları alalım. Şuradan şunları alalım. Oo, balta. Şöyle bir giyinelim. Elimize de baltayı alalım. Hop tamamdır. Şimdi adamların peşine verelim. Hop. Şurada bir adam var. Tamamdır. Bunun peşine veriyoruz. Hop. Hop. Tamam. Birinciyi aldık. Şimdi başka. Hop şurada da chest varmış. Şöyle bir alalım. Aynen. Devam edelim. Hop. Nereye gitmişler ya? Şöyle bir git. Aynen. Gördüm. Şuradan gidelim. Hop. Şöyle sudan çıkalım. Hop. Gel buraya adam. Böyle. Hadi. Çık. Tık. Evet. Çıktık. Şimdi buradan nasıl gideceğiz? Hop şurada sarmaşık. Şuradan şöyle çıkalım. Hop. Şimdi adam nerede? Aslında buralardaydı.
Şu chest'i de açalım. Ne oldu? Oyun durdu. Arkadaşlar, bir dakika, hemen döndüm arkadaşlar. Devam edelim. Adam nereye gitti? Arıyorum hala. Bir dakika. Ha, tamam. Hop. Döndüm arkadaşlar. Bir aksilik çıktı. Biliyorum, biraz çok videoyu durduruyorum ama idare ediyoruz. Şöyle ilerleyelim. Şu pusula ne işe yarıyor? Her neyse. Gidelim şöyle bir. Bakalım. Hiç adam yok. Deathmatch olmasaydı biz ne yapardık? Allah Allah. Şuradaki chest'ten oh be. Çıktı. Ne oldu? Heh, tamam. Şöyle bir göğüs giyelim. Tamamdır, süperiz. İki tane de diamond bulsaydık. Diamond kılıç yapardık. Ama chest yok. Ver diamond yok. Buradan şöyle bir kutu alalım. Şöyle koyalım. Böyle. Burada bir şey yok. Durun. Şunu, şunu, şunu. Şunları bırakalım. Şunu, şunu da. Şunu. Şunu da bırakalım. Şunu da tamamdır. Setimiz değil. Şurada. O bir diamond çıktı, yaşasın. Hadi bir tane daha. Neden ya? Hadi bir tane daha, başka sandık yok mu? Üf, başka sandık yok. Ya, olsa da diamond yok. Şuna baktık mı? Aynen. Bir tane daha bulsaydık diamond kılıç yapardık. Herkesi gebertirdik orada. Gitme işte. Oo, yemek süper. Alalım. Hı. Tamamdır.
Aa, şurada da bir chest var. Hadi diamond yok. Burada bir yer. Hop. Şöyle çıkalım. Hop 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 hop. Orta neredeydi? Şöyle çıkalım. Gidelim şöyle. Hop. Hadi şuradan diamond yok. Diamond yok ya. Demir baltayla idare edeceğiz artık işte. Gitmek. Hop 3, 2, 1. Şöyle adama girişiyoruz. Çılgın yürek gibi. Hadi. Hadi. Adama ne oldu ya? Hii, öldüm. Ne oldu orada? Anlamadığım bir şey oldu. Allah Allah. Oyun bug'a girdi. Allah Allah. Ne oluyor lan? Oha. Ne oluyor? Heh, tamamdır. Bir yer daha girelim. Şöyle bir şuna gireceğim. Bir kişi var. Skux 20.000. Oha. Bu adamı gösteriyor. Yok. Bu pusula alan niye gösteriyor ya? Allah Allah. Her neyse. Şimdiki. Oo, çok kişi oluyor. Of. Arkadaşlar videoyu burada durdurayım. Gene başlayınca devam ettiririm. Ve hoş. Kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. <laughs> Başlayalım. Hop. Chestleri sömürelim.
Hop hop hop. Ne yani geldiyse elimize. Hop. Hadi bir diamond yok mu ya? Böyle alalım. Ne bulduysak. Bunları şöyle bir giyelim. Burada da yok. Her neyse biz başka yola gidelim. Hop. Şöyle bir gidelim. Ne oldu? Ne oldu lan? Ana oyundan attı. Her neyse arkadaşlar, bu videomuzun da burada sonuna gelelim. Hepinizi çok seviyorum ve hoşçakalın.